Merhaba arkadaşlar, Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ülkemizin cennet köşelerinden biri olan Fethiye'deyiz. Sizinle birlikte Kelebekler Vadisi'ne gitmeyi planlıyorum. Giderken de yol güzergahında giriş yapalım dedim. Mavi ile yeşilin buluştuğu, harika koyların bulunduğu çok güzel bir yer. Ve şu anda önümüzde Kıdrak Koyu var. Burası da plajıyla, kumuyla çok rağbet gören bir plaj. Kıdrak Koyu, Fethiye'de yaklaşık on on beş kilometre, çok uzak değil Ölüdeniz'e. Ama biz Kelebekler Vadisi'ne gidiyoruz. Şöyle uçsuz bucaksız bir mavi ve yüksek üç yüz elli dört yüz metre yüksek kayalarla çevrili bir vadi. Şöyle çekelim. Şu an tesis aşağıda, biz yukarıdan gözetleme terasından çekiyoruz. Yol kenarından. Çok güzel renkler var. Kelebekler Vadisi'ne sadece deniz yoluyla gelinebiliyormuş. Ya kalabalık tekne turlarıyla gelip bir saat kalıp yüzüp gideceksiniz, ya servis tekneleri ya da kiraladığınız özel motorlarla gelip dilediğiniz kadar eğlenip tekrar döneceksiniz. İsterseniz Fethiye'den, isterseniz Ölüdeniz'den kiralanabiliyor.